Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bilgisayara virüs yüklenir sizlere bunu göstereceğim. İlk önce şu arama kısmına metnine virüs download free yazmanız lazım. Virüs download free yazdım. Play'e tıklıyoruz. Ee, Avast bana bu şey açıyor. P C antivirüs falan filan indirin diyor ama biz bunları yapmayacağız. Test virüs test bu neymiş? Security. Şimdi on x'e getirelim mi telefonu? Hı. Şuradaki butona tıklıyoruz. Okumuzun olduğu hani test downloads. Bu arada reklam çıktı. Virüs download. Buraya yazıyoruz tekrar. Virüs download. Dosya. Ya sıfır B yazdı şu an. Virüs download. Virüs download dosya. Top antivirüs ne ya abi? Bak antivirüs açıyor. Ben virüs yüklemek istiyorum. Virüs ya. Gerizekalı. Ücretsiz ne indir diyor bu? Gratis geç. Ama ben indirmiştim. Bir dakika geliyorum. Şöyle bir virüs indirdim arkadaşlar. Ha bir de bilgisayarınızda virüs korumasının olmaması lazım. Virüs koruması olsa şöyle oluyor bak. Tıklıyoruz. Size şöyle bir şey diyor. Password. Password bu arada siz bir okuyun. Ben biliyorum. Stop diyor. Eğer virüs koruması olursa şöyle olur. Parola istiyor. bir, iki, üç, dört parola. Lan numlokumuz kapalıymış. bir, iki, üç, dört diyoruz.
OK, enter. Kötü amaçlı dosya. Çalıştır tabi. İşte çalıştır. Yine de çalıştır diyoruz ve bakın virüs koruması olsa şöyle diyor bize. Error bilmem ne yapamadınız. Bekleyin, indirip geliyorum. Bakın şöyle bir dosya indirdim. Şöyle bir dosya olması lazım. Siz istediğiniz virüs yazan ama antivirüs olmasın. Antivirüs virüsü bilgisayarı koruyan. Ee, şu dodo dosyaya giriyoruz. Şimdi açıldı. Facebook falan filan gir. Şurada dosyayı indir diyor. Tıklıyoruz. Şu bak en köşeye giriyor, görüyor musunuz? Ama nedense geri zekalı açmıyor. Bak. Görüyor musun? Bat virüs oluşturucu exe. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsunuz. Ama virüs koruması olanlar, e, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma da abone olursanız sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.